Bir tane fotoğraf karesi paylaşmışsın arkadaşlarımızla. Ona birlikte bakalım. Ben hemen monitöre döndüm.
Ya.
Anlatır mısınız bu karenin özelliğini sizler için?
Ben bu kareyi çok seviyorum. Bunu Babalar Günü'nde paylaşmıştım babam için. O zaman işte bu babam ve oğlum furyası geldiğinde böyle hepimizin tüyleri diken diken olduğunda bir babam ve oğlum fotoğrafı. Babam çok ilgili bir babadır. Leo'ya çok çok düşkün. Her anını yaşamak isteyen, her anında peşinde olup ona her gittiğimde, babamla annem yani babamlara gittiğimde otomatik olarak hep çektiği bütün videoları yaklaşık 2 saatimiz geçer. Hemen videoları açar, bak bunu da hatırlıyor musun? Daha bebeklikten şu ana kadar 2,5 saat bir vizyona girelim.
Aşk.
<laughs> Evet baba diyorum bu sene vizyon var.
Aşkım. Onun da filmi var. Onun da çektiği film var sonuçta.
Ya tabii canım var. İşte böyle bir 2 saat falan bak bunu da hatırlıyor musun? Bir sürü videosun Leo'nun mesela hiç bilmiyorum ne ara çekmiş ne yapmış hep onları böyle biriktirir biriktirir. Çok değerli, çok kıymetli. Ondan sonra o zaman da demiştim hep sen mi anı biriktiriyorsun? Bak bakalım bu da işte sana bir anı. Bu fotoğraflarını çok severim, baş başa fotoğraflarını.
Çok güzelmiş.
Evet.
Babanın iz düşümü müsün, annenin mi?
Annem çok daha nasıl söyleyeyim? Daha babam duygusal taraf, annem biraz daha mantık kadını.
Ha.
Evet. Belki dengeyi o mu sağlıyor?
Olabilir.
Kova terazi ikisi artık.
Şey mi peki, annen mi dominant ve evin patronu?
Annem daha dominanttır. Evet, yani biz abimle <chuckles> ilkokuldan beri annemler işe giderdi babamla. Biz eve geldiğimizde kapıda, odamızın kapısında o gün yapılacak derslerin saatleri ve hani neredeyse işte yemek çiğneme sayısı falan.
Ay biraz ben de öyleyim galiba.
O kadar, o kadar sıkıcı mı?
Sıkıcı bir şey mi bu?
Sonra görürsün.
Ya.
<laughs> Sonra yaşayarak bunu anlayacaksın. Yani tabii ki programlı olmak çocuklar için çok bir konfor alanı aslında, ne yapacaklarını bilmek.
Gerçek. Evet.
Öbür türlü.
Biraz obsesyon bu ama ben şu aralar bu kişilikle ilgili bazı kitaplar okuyorum. Obsesif olduğumu anladım. Yani şeyim böyle, evet ben de öyleyim. Konforlu bir şeymiş ama kitap öyle yazıyor Özge.
Annem de öyle düşünüyordu.
<laughs> Ama değil mi yani gerçekten?
<chuckles> Yani şöyle, evet, okuldan geliş saatimiz hani orada belli. İşte şu saatler arasında işte serbest zaman, sonra işte yemek var, ders saatleri var, ondan sonra işte bilmem ne bir şey.
Tamam. Ha yok, ben o kadar değilim galiba ya.
Ya bayağı bizim hafta sonuna kadar bütün haftalık programımız nerede?
Ha böyle hani 16, 15, 16, 30 gibi falan mı? Ha yok, ben o kadar değilim, tamam.
Tabii tabii. 16.42 de olabilir. Yani hani <chuckles> Bizimkiler dizisindeki set saatlerimiz öyleydi ve o zaman gerçekten bütün set işlerdi mesela 16, 15, 16, 17 falan.
Ha yok, aman yok, hayır ben de öyle bir şey yok.
Neyse o zamanlar işte böyle bir program dahilinde
Uyar mıydınız Özgürler?
anne o söyle.
<laughs> Anne, o programlara var ya biz hiç uymadık.
<laughs>
<laughs> Hep uyudum zannediyorsun ama.
Biz o kağıdı alırdık böyle ha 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 filan diye böyle.
Hii, canavarlar.
Abim zaten ders çalışmazdı. Asla çalışmazdı. Ve bütün dersleri böyle 90-100'dü.
Aa.
Ondan sonra o tuhaftı ya, onu hiç anlatmayayım yani.
Sanki şimdi normalmiş gibi tuhaftı demesen mi?
O gıcıktı. Evet, o gıcıktı.
Gıcık değil ama çok tatlı bir abin var ya.
Abi ben okulda tek bir defter kullanırdım. Hepsini o deftere yazardım. Ondan sonra gelirdim. Tam kız kafası. Hepsinin ayrı şeyleri vardı işte, kapları. Ondan sonra işte atıyorum fen mi? Kırmızı kalemler, işte bilmem ne. Hepsini tek tek geçirirdim böyle çiçekler bilmem neler. Gene 50'yi zor alırdım yani. O yüzden <chuckles> hiçbir şey, o yüzden gıcık diyorum, evet.
O hiçbir şey yapmıyor, 90 mı alıyor? Uyuz. Özgür.
Yani çalışmadı. Çünkü dersi derste dinlerim ben derdi. Biz ne yapardık derste? Onu da çok dedikodu mu yapardık?
Acaba ne yapar? <laughs> Sen kurtlarını lisede döktün de şimdi mi böyle sakinsin acaba?
Ben <chuckles> Sanki evet, doğru. Tabii canım, biz kağıtlar geçirirdik filan.
Siz o anneciğinin el emeği, göz nuru programları yırtıyorsunuz.
Göz yırt.
Duydu ya annesi bak.
Tabii şu an deli gülüyordur yani.
Ne yapıyordunuz peki?
Ondan sonra ne bileyim oyun mu oynardık, bir şey yapardık. Çünkü abimin tuzu kuru yani, o çalışmasa da olur ama beni ayarttığı için ben hep işte 50 melli falan anca zar zor yapardım. Ama program tabii ki çocukların alanını ve
Evet, sınır için önemli.
sınır içinde önemli. Evet, sonrasında anlıyorsun bunu. Şu an işlemese de çocuklara bu sınırlar.
Seni düşünemiyorum şu anda, böyle saatli yazdın, Leon'un masasına koydun.
O zaman
Ne yapar?
güleriz beraber.
Değil mi? Sen de gülersin değil mi?
Ben de <chuckles>
<laughs> Ya ben bunu hazırladım ama bir bakalım mı birlikte ne yapamıyoruz?
bir bakalım mı? O da bakmayalım da olur, bakmayalım. Tamam.
Ya çok tatlı.